Hemen iki oldu. Kapsül kahve fiyatları.
Macchiato, ja? Mehr.
Ay çok tatlı, bayıldım.
Güzel peynir.
Biz buna özel peynir aldık ama. Yeni bir videodan herkese merhaba. Şimdi biz haftalık alışverişimizi yaptık. Kameramanım Mert bugün sağ olsun çünkü onun da yükü var ama benim de var. Şimdi haftalık market alışverişimizi yaptık. Bu ikinci marketimiz. Yarın da şöyle bir geleceğiz galiba ama hayatım birazcık havadan mı tuttu acaba? Yarın da geleceğiz ama öyle keyfine. Şimdi asıl alacaklarımızı aldık, böyle kocaman yüklendik. Evimize doğru yürüyoruz. Eve gidince neler aldığımızı göstereceğim. Baget ekmek, pırasa, şu gözlüğü çıkartayım. Hindi füme, dana sosis, hamburger eti. Bu çok ünlü bir hamburgerci. Bir tane susamlı grissini, tereyağlı kruvasan, mısır, mısır, salatalık, avokado, kuskus, dip sos. Şu bir kendine gelsin. Risotto, pirinci, susam, susam buldum, çok mutluyum. Kırmızı mercimek. Bu sakızı çok seviyorum. Jack Daniels'ın bir <laughs> çikolatası. Deneyeceğiz. Ülker kremalı bisküvi. İşte burada olunca ya alıyorsun, alıyorsun yani. Patatesli ekmek, bir cheddar ve patates sosu. İki tane ürün aldım. Böyle Rossmann'larda vardı. Bir tanesi 1 euroyaydı. Küçük. Tam çantaya atmalık saklama kapları. Bu iki rengi çok güzeldi. Silikonlu buz kabı. Lazımdı, böyle bir şeyimiz yoktu. Halley, siyah ve yeşil zeytinli bir kraker. Şarabın yanına bir peynir, üzümlü fındıklı, bir tanesi de beyaz. Dijon hardal. Bir salatalık, bir nar. Nar inanılmaz pahalıydı. 2,79'du tanesi. Bu o kadar karşıma çıkıyor ki. Sriracha mıydı bu?
Onun gibi bir şey herhalde.
Sriracha sos. Bu aralar çok karşıma çıkıyor. Şöyle karabiberli bir cips. Bunu çok merak ediyorum. Humus cipsi. Tortilla yapacağız fırında. Onun için aldık. Mısır. Şarabın yanına bir tane kraker. Böyle normal atıştırmalık bir kraker daha. Bir mısır daha. Yine Mert'in seçimlerinde. Çok güzel bir şey. Böyle hani milföy ve kat kat tat gibi, hani onun dışı gibi çok güzel bir şey. Yani bunu farklı bir versiyon denemiştik. Bunu görünce şundan da aldık. Brokoli halı bir ekmek. Bizim alışverişimiz böyle. Aa, rengi çok... Oha! Mert. Norma'ya gidiyoruz bugün. İnanamazsın. Nespresso kapsülü çıktı. Ve 1 euroydu bu. İnanamıyorum şu an. İnanamıyorum.
Güzel. Bir tık büyük geldi. Herkesin anlaşmış gibi gösterdiği iki parmak kuralını ben pek <laughs> yapamıyorum. Hep şurada bir şey kalıyor. Bu aralar bu kremi kullanıyorum. Gerçekten bayağı güzel. Bakalım. Bu biraz tuhaf oluyor sürmesi. Şimdi benim sürmem lazım. <laughs> Mert şöyle bir bilgi verdi. Bugün Almanya'nın en sıcak olduğu son günmüş. Elimize böyle bir bilgi olunca biz dedik ya hemen hazırlanıp dışarı çıkalım. Çünkü bugün uzak uzak marketlere gideceğiz. Böyle çeşitli kahvelere bakmak istiyorum. O marketleri de gösteririm size. En az 7-8 kilometre yürüyelim gibi bir planımız var. Sadece kahve içtik ve kahvaltı yapıp da hani geç çıkmayalım diye yapmadık çok. O yüzden dünkü aldığım şu kaplarla, kaplarım hemen şurada. Şöyle 3 boy ve çok tatlı oldu böyle üst üste hepsi. Şu 3 boy böyle Rossmann'larda da var. Bunlar çok tatlı, minik, hafif küçük yolluklar hazırlayalım. Yolluk hazırlamak benim en sevdiğim şey. Yani beni mutlu eden çok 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 sevdiğim bir şey. Küçük yolluklar hazırlayalım kendimize. Sonra da çıkalım. Şimdi buna ihtiyacımız yok. Evet, yolluklarımız burada. Bir de şuradan bir su kop. İşte bu kadar. Robotumuz için aldığımız yedek parçalarımız geldi şimdi AliExpress'ten. Şu filtreler çok çabuk deforme oldu orijinali.
Bu arada 15 günde geldi.
Evet, 15 günde geldi ve gümrük alınıyor değil mi?
Gümrüğe gitmek gerekiyordu da %18 baştan KDV almaya başlamışlar Türkiye'de yaptıkları gibi.
Evet. Aynen. Peşin alıyorlar.
Ama en güzeli bir daha para ödemiyorsun. Yani biz AliExpress'e ödedik parayı.
Aynen. Aldığımız bu. Orijinali de bu. Yani çok kötü oldu ya. Bir türlü temizleyemedim ben bunu. Bir tık zor oldu ama bu da başta zordu. Buna elveda diyoruz. Bye. Ay bayıldım buraya. Çok güzelmiş. Bu sistem Trendyol'a da yeni geldi. Böyle alanlar kuruyorlar ve buraya bırakıyorlar kargonuzu. Buraya kodunuzu giriyorsunuz. Nerede olduğunu zaten orası açılıyor ve oradan alıyorsunuz kargonuzu. Kargoya göre mesela inceden şu kadardan şu kadara ve büyüğe kadar her boyutta da kargo var. Amazon da buna geçmiş. Yani daha doğrusu Amazon geçmişti ilk. Böyle bir şey ilk defa gördüm. Size de göstermek istedim. Güzel bir metroya geldik. Böyle Bäckerei reyonundan sonra Bu netto bayağı güzelmiş. Çok sevdim. Wunderbar. Çok iyi ya. Uzakta olduğumuz için sadece değişik kahveler varsa alalım diye geldik ama burada çok bir kahve çeşidi yok açıkçası. Kupa hediyeli çikolata çok güzel ve gluten free'ymiş. Kupası çok kötü, yoksa deneyebilirdim. Ben ne giydiğimi göstermedim. Çıkınca bir de onu göstereyim. Çok hoşuma gitti bugün. Ve ev için, işte kişisel bakım için bir sürü şeylerin olduğu reyonu çok geniş tutmuşlar. Buraya böyle detaylı bir bakmak lazım. Ya bakın burada neler var. Puzzle sevsem var ya direkt alırdım. Şuna bak. Ya çok salak. Slytherin kupası. Ama çok çocuk işi. Yani o kötü. Aa, burada simit var. Güzel ama yani bunlar çok çocuk işi. Bunların fiyatları inanılmaz uygun ve yani çok güzel görünüyorlar. O yüzden bunlardan alacağım birer tane dönüşte. Bayağı uzakta bir Aldi'ye geldik. Yani burada da çok böyle güzel kapsül kahve bulamadım. Şunu birisi açmış. Şu içini göstereyim. Böyle buradaki de. Yani bu da güzel, fena değil ama yani 2.39 olduğu için almaya gerek yok. Bizim oradaki marketlerde de var. Burada böyle susam yağı ve yer fıstığı yağı var. Çok aromalı olabilir ama bunlar. Bir gün Türkiye'ye gidince geleceğimiz yeri bulduk. Bundan böyle bir kutu almak lazım. Şimdi biz bir eve gideceğiz. Pencerelerimizin ölçüsünü almamız lazım. Çünkü sineklik bulduk. Amazon'dan daha uygunaydı. Bir de hemen bugün yapabiliriz. Onun için bir sineklik alacağız. Bir de Payback'teki biriken paralarımızı hani ne zaman son günü bilmiyoruz. O yüzden dedik ki bir DM'ye gidelim. Güzel güzel evimize işte deterjanımızı, işte şampuan yedeklerimizi falan alalım. Onu alacağız şimdi. Eve bırakacağız. Ölçülerimizi alacağız. Sonra gideceğiz tekrar. Bu arada ne giydiğimi de göstereyim. Böyle. Şöyle içime bir tane crop giydim. Şu gömleğimi ne zamandır giymiyordum. Şimdi değiştireceğim ve çok terledim. O yüzden değiştirmeden önce şimdi göstereyim dedim. Renkliler için, yünlüler için ve siyahlar için 3 tane deterjan aldık. Böyle yüz, ne diyorlardı buna? 2 tane böyle kettle temizlemek için. Bir tane güneş kremi aldık vücut için. Bulaşık makinesi şöyle ters koyup boş çalıştırdığınız şeyden 2 tane bunu aldık. Bir tane böyle lavabo temizlemek için. Ve Mert'in dördü bir arada şampuanlarından bayağı bir yedekledik. Şu da yeni çıkmış galiba. Bu da güzel kokuyordu bayağı. 16 euro 95 cent tuttu. Ve Payback'imizde de 18 euro vardı. Eğer DM mağazalarından alışveriş yapıyor ve Payback uygulamasını bilmiyorsanız bence indirin. Gerçekten çok avantajlı oluyor.
Şimdiki kombinim de <laughs> böyle. Aslında biz şu kapı için sineklik ve cam için sineklik için gitmiştik. Geri kalanı gerçekten öyle keyfe keder oldu. Onun yanında şöyle bir şey bulduk. Bu çok uygundu bunun fiyatı. Bunu da denemek için aldık. O yüzden de bundan bir tane aldık. Güzel bir beyaz şarap aldık. Bir tane ev yapımı bir makarna. Şunu göstermiştim zaten, şu ikisini. Bunlar çok uygun fiyatlıydı. Wasabi buldum. Bir de artık sushi yapmaya başlayacağız. Bir tane bundan aldık denemek için. Tuzlu karabiberli var. Burada yer fıstıklı var. Burada Lay's'in futbol paketi varmış. Sonra şurada bir tane ketçap, ceviz, Hindistan cevizi cipsi. Ben bunu çok merak ediyordum. Hurma aldık. Leibniz'in Star Wars serisi çıkmıştı ve ben bunu hiçbir yerde bulamadım. Çok minnak alışverişimizde, hafta sonu alışverişinden bağımsız tamamen keyif alışverişimizde böyle. Şimdi biz bunu 9.9 yani 10 euroya aldık. Şunu da 99 cent aldık. Çok böyle zahmetli bir şey çıktı ve hani bunu beceremedik yapmayı da ama şu burada. Hah, böyle. Böyle bir şey oldu. Oh be, artık sineklere elveda demek istiyorum. İlk defa bir şey yiyoruz daha. İlk. Saat 20.23. Bu sefer doğru yazdım. Bu sefer doğru söyledim ve bir saniye bunu göstereceğim. Çok çok seviyorum böyle şeyleri. Böyle aperatif getiren her yer benim için çok değerli. Yemekler geldi.
Efsane.
Hello.